Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ankara'nın bence en büyük marketlerinden birisi burası. Biz de ilk defa geldik. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. İsmi City Gross. Sadece gıda temizlik ürünleri değil, her şey satılıyor. Toptan alabiliyorsunuz. Ben de ilk defa geldiğim için sizlere de çekip paylaşmak istedim. Düzenleyicilerden ev eşyalarına kadar her şey var. Hatta kırtasiye malzemeleri, okul malzemeleri de gelmiş. Elimden geldiği kadar sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Düzenleyiciler var. İlk önce onlara bakalım. Fiyatları nasılmış, uygun mu değil mi? Sizlere de söyleyeyim. Örneğin bu düzenleyiciler bir markete geliyorlardı. Son zamanlarda üç buçuk lira olmuştu bunların fiyatları. Burada dört lira kırk dokuz kuruş. Bazı ürünler şu anda gözüme pahalı geliyor. Ama uygun fiyatlı ürünler de var. Onları da sizlere göstereceğim. Bu düzenleyicilerin aynısını ben dört liraya almıştım bir sene önce Koçtaş'tan. Şu anda üç lira yetmiş dokuz kuruş burada. Kapaklı kutulardan var. Bunlar da on yedi lira doksan dokuz kuruş. Düzenleyici olarak kullanabilirsiniz. Bunların da farklı farklı renk seçenekleri var. Boyutları değişiyor. Toz deterjanlar için kutulardan. Bunlar da sanırım on liraydı bir markete geldiği zaman. Ama onların boyutlarını bilmiyorum. dokuz lira kırk dokuz kuruş buradakinin fiyatı. Gondol markasının erzak saklama kaplarından var. bir buçuk litrelik olanlar on doksan. Bunları ben başka marketlerde görmedim. V I P Ahmet markasının var biliyorsunuz. bir litrelik olanlar sekiz doksan. Üstten rahatlıkla görebiliyorsunuz çekmecelerde. Küçük olanlar yarım litrelik. Bunların da fiyatı altı lira kırk dokuz kuruş. Dediğim gibi V I P Ahmet markasının var bunlardan. Onların fiyatı daha pahalı. Tabii ki benim tercihim her zaman camdır ama bunlar da gayet güzel duruyor eğer plastiği tercih ederseniz. Bunlar otuz iki doksan dokuz. Gayet güzel duruyor. Renkleri özellikle hoşuma gitti. Böyle sade olanları da var. Krem renkli olanları da var. Onlar da yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Dilerseniz taytüyü olanlardan da var. Bunların genelde koltukların temizlenmesi kolay oluyor. otuz üç lira yetmiş beş kuruş. Burada da altı adet kadife likralı ve desenli sandalye kılıflarından var ama fiyatları şu anda yazmıyor bunu. En çok dikkatimi çeken de bu bakırlar oldu. Tabii ki kalitesini bilemem ama burada yirmi, yirmi santimlik olanlar kırk sekiz doksan, on altı santimlik olanlar yirmi yedi lira doksan dokuz kuruş. Böyle küçük sosluk olanlar var. Bunlar çok güzel duruyor. yirmi sekiz lira yirmi beş kuruş. on dört santimliklerde yirmi bir lira on kuruş. Yani başka yerlerde gördüğüm zaman fiyatı sanki biraz daha fazlaydı ama tabii ki kalite konusu var burada. Mehtap'ın böyle tekli tavalarından var. kırk üç lira doksan dokuz kuruş. Oldukça da kaliteli duruyor bunlar. Süzgeçler de dikkatimi çekti. on iki doksan beş fiyatları bayağı uygun. Böyle isterseniz Uzun saplı olmayanları da var. Bunlar da yirmi bir doksan beş. Oldukça da hafif. Tencerenizin üzerine koyabileceğiniz böyle süzgeçler de var. Bunlar yirmi bir kırk beş. Aynı zamanda bitkiler de var burada. Örneğin bu bitkinin fiyatı altmış lira doksan beş kuruş. O kadar da küçük değil. Ondan sonra yuka var burada. Bayağı büyük. üç yüz on dört lira doksan dokuz kuruş. Bazılarının isimlerini bilmiyorum. Örneğin bu bitkinin fiyatı seksen altı T L. Arkada kauçuk bitkileri var. Onlar da kırk sekiz T L. Normalde daha pahalı diye biliyorum kauçuk bitkilerini. Arkada yine bu bitkiler var. Bayağı uzunlar. Boylarını görebiliyorsunuz. Onların fiyatları yüz yirmi dört T L. Zamanda saksıların fiyatı da bana uygun geldi. Örneğin bu saksılar plastik ama üç buçuk T L. Bunların uzun olanları da var. Balkon için özellikle. on lira doksan dokuz kuruş. Bir büyük boyları da var. Bunlar on beş T L. Farklı renk seçenekleri de var bunların. İçerisine girmeyeceğim ama bir büyük market kadar da aktar bölümü var. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Ayrıca bölüm bölüm de çekip sizlerle eğer dilerseniz paylaşabilirim zaten. Kırtasiye bölümü için ayrı bir zamanda gelip çekim yapabilirim sizler için. Şimdi böyle elimden geldiği kadar paylaşım yapmaya çalışıyorum. Burada da tatlıları da var. Mesela ekler. Profiterol on dokuz doksan diyor. Eklerin kilosu yirmi beş T L. Böyle kavanozda tatlılar yapmışlar. Sanırım arkada magnolyalar var. Evet, magnolyanın fiyatı beş doksan dokuz. bir kilogramlık kokteyl domatesler beş kırk beş. Köy biberi üç doksan beş. Kırmızı biber altı kırk beş. Dolmalık biber dört doksan. Sonra domatesler var burada beş kırk dokuz. Salatalıklar bir yetmiş beş. Patlıcan bir lira altmış beş kuruş. Kabaklar bir kırk dokuz. Sonra bostan patlıcanlar var. Bunlar iki doksan beş. Bir de farklı yu-, yamula patlıcanı varmış. Bunlar da iki doksan dokuz. Fasulyeler de çok güzel görünüyor. Bunlar da dört lira kırk beş kuruş. Limon file ile beraber dokuz yetmiş beş. Arpacık soğanlar böyle file ile satılıyor. Bunların da fiyatları üç T L. Yaklaşık yarım kilo kadar vardı. Kırmızı soğanlar üç T L. Kuru soğanlar normal bir kırk dokuz. Patatesler iki lira kırk beş kuruş. Sarımsaklar yirmi üç lira seksen yedi kuruş. Beypazarı maden suyu altılı dört buçuk T L, yirmi dörtlü on beş lira otuz altı kuruş. Bu krakerler benim bildiğim kadarıyla büyük boyları bir liradan aşağıya satılmıyor. Ama burada seksen beş kuruş. Bizim evde hazırladığımız kahve Nescafe'nin bu gold kahvesi otuz bir doksan. Çok uzun zamandır bu fiyata görmüyorduk. En son otuz dört buçuk liraya Çağdaş Market'ten almıştık. Bunun fiyatı da burada uygun. Coffee Mate'lerini bilmiyorum açıkçası, kullanmıyoruz. beş yüz gramlı bunların da on altı doksan. Klasik olanlar da on yedi doksan. Bunlar da iki yüz gramlık paket. Gold da aynı şekilde iki yüz gramlık paket. yüz gramlıkları da yirmi iki doksan. Islak havlular bizim çok tercihimiz değil ama dışarıda mecbur kullanmak zorunda kalıyoruz. Yeni doğanlar var. Unibaby'nin yirmi iki doksan. Normal olanlar var. Bunlar dört kırk beş. Bundan şu anda bizim elimizde var. Sanırım bu fiyata almıştık. Üçlü olanlardan Unibaby'nin yine. Bunlar da on iki buçuk T L. elli iki, elli iki adet var içerisinde. Prima'nınkiler altmış dört adet var içerisinde. Üçlü paket on beş doksan bunlar. Molfix'inkiler dört doksan. Komili'nin ıslak havluları dört yetmiş beş. Nivea'nın bebek losyonları yirmi üç doksan. Muhtemelen bunlar burada daha pahalıdır. Eyüp Sabri Tuncer'in doğal zeytinyağlı bebek yağları. Bunları ilk defa gördüm, merak da ettim. yirmi iki doksan. Johnson's Baby'nin losyonu yirmi iki doksan. Şampuanlar var on üç buçuk T L. Aynı zamanda beş yüz mililitre büyüklüğünde ışıldayan parlaklık on iki doksan. beş yüz mililitre büyüklüğünde şampuan on yedi doksan. Cam bebeler dokuz yetmiş beş, daha uygun fiyatlı. Eyüp Sabri Tuncer'in bebek şampuanı on dokuz doksan. Eğer aranızda bilenler varsa bunlarla ilgili de yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Alt açma örtüleri on bir doksan, on iki doksan, yedi kırk beş, onlu ve bunlar büyük boy altmışa doksan sadece A yüz birde Sofia markasının vardı ama burada da varmış. otuzlusunu doksana yüz seksen. Bunlar sanırım, e, böyle tuvalet eğitimini öğrettiğiniz zaman işinizi görebilir. doksana yüz seksen ölçüsü de oldukça büyük. Küçük olanlarda altmışa doksanlıklar yedi kırk beş. Molfix'in bezleri elli iki kırk beş dört numaralar. İçerisinde yetmiş altı adet var. beş numaralarda elli iki kırk beş içerisinde altmış adet var. yüz otuz altı adet olanlar dört numaralar doksan sekiz buçuk. altı numara seksen altı adet var içerisinde. Bunlar da doksan sekiz buçuk T L. Takip ediyorsanız muhtemelen biliyorsunuzdur. Sera markasının bu buzdolabı poşetleri bu hafta Şok Market'e gelmişti ve yedi doksandı dörtlü fiyatı. Burada ise altı doksan. Tuvalet kağıtlarının olduğu kısma geldim. Çok bilgim yok ama şunu söyleyeyim. yirmi sekiz doksan Familya'nın tuvalet kağıdı otuz kilo. Mylon'un yirmi dokuz buçuk T L. Sololar otuz kilo otuz iki yetmiş beş. Kokulu olanlar var otuz kilo. Bunlar da otuz üç yetmiş beş. Bunlar farklı bir marka. Yuvamı biliyorum otuz doksan otuz kilo olarak satılıyor. Mylon'un iki katlı olanlar ama bunlar otuz kilo yirmi beş doksan beş. Selpak burada havlu kağıtlar var. sekizli olarak satılıyor. Bunlar da on yedi doksan. Altılı olanlar A yüz birde on lira üzeri alışverişlerde on bir liraya geliyor son zamanlarda. Tahminim aşağı yukarı aynı fiyata geliyor olabilir.
A B C markasının yumuşatıcıları. Bunların da adet fiyatları on doksan. Biliyorsunuz vegan bir ürün. Hatta ben bunu çok eski zamanlarda kullanıyordum. İnanılmaz memnundum. altmış yıkamalık bunlar. Bir de vegan serisi çıktı. Bunlar da gayet güzel. Şu an elimde olduğu için almıyorum. Ama şunu hatırlıyorum. Bir ara sanki A yüz bir'de yedi sekiz lira gibi bir fiyata gelmişti. Ama normal fiyatı şu anda on doksan.
Diş macunu var.
Yağların, peynirlerin olduğu kısma geldik. Torku'nun bir kilogramlık rulo yağı kırk yedi buçuk T L. Sütaş'ın burada tereyağı var. bir kilogramlık elli üç doksan beş. İçimin kırk dokuz kırk beş. Pınar'ın kırk dokuz doksan. Fiyatları gayet normal geldi bana. Diğer marketlerden birazcık daha uygun.
altmış dört lira falan.
altmış dört lira falan yani daha pahalıydı. Burası bayağı uygun geldi o yüzden. Tabii ki kendi yağınızı <laughs> kendiniz yapıyorsanız o başka ama hazır alıyorsanız böyle paylaşayım istedim eğer Ankara'daysanız. Böyle küçük paketlerde var yirmi dört doksan beş. Bahçıvan markasının çeçil peyniri iki yüz gramlık paketler on bir yetmiş beş. Aynes markasının mini örgü peynirleri on doksan beş. Onlar da iki yüz gram. Aynes'in çeçil peyniri on doksan beş. Kebir markasının beş yüz gramlık çeçil peyniri yirmi altı buçuk T L. Pınar'ın cheddar peyniri var iki yüz gramlık paket on yedi yirmi beş. Bahçıvan'ın dil peyniri on kırk beş. Bu da iki yüz gramlık paket. Bahçıvan'ın böyle peynir topları var. Bunlar da on yetmiş beş, iki yüz gram. İçim labne yedi yüz gramlık on yedi doksan beş. Bir de üçlü paket yüz seksen gramlık. Onlar da on dört yetmiş beş. Ben Migros'ta indirimdeyken bu fiyatı almıştım. Normalde daha pahalıydı. Markasının tam yağlı toz peyniri yirmi bir doksan. Normal kaşar peynirleri, içimin kaşar peyniri yirmi bir doksan beş.
Ay.
altı yüz gramlık. Normal mi sen? Sen daha iyi biliyorsun.
Bence fiyatı iyi.
İyi mi? Sütaş'ın altı yüz gramlığı yirmi iki doksan. Aynes altı yüz gramlık on dokuz kırk beş. Pınar yirmi iki doksan beş. Peynirlerin olduğu kısma geldim. Pınar'ın sekiz yüz gramlık peyniri yirmi bir doksan. Küçükler var on bir doksan beş içimin. Sütaş'ın beş yüz gramlığı on üç yirmi beş. Torku beş yüz gramlık on üç kırk beş. Sek markasının yirmi doksan sekiz yüz gramlık. Ekici markasının sekiz yüz gramlık peyniri yirmi iki doksan beş. Sütaş'ın çocuklar için altılı sütleri. Bunların da fiyatları beş yetmiş beş. Daha sonra içimin de sütleri beş doksan beş. Altılı olarak satılıyor bunlar da. Omo markasının yedi buçuk kilogramlık toz deterjanı beyazlar ve renkler için. Bunların fiyatları da otuz dokuz doksan.
Yumoşlara bakacağım. on altı buçuk T L. Geçen gün biz Migros'tan indirimdeyken bu fiyata almıştık. Şu anda buranın normal fiyatları.
Bir tanesi şundan alalım ya falan diye.
Aa, yirmi doksan. Yani hiçbir yerde yirmi doksana şu anda Perwoll'un deterjanlarından bulamazsınız.
Kaça aldık? yirmi beşi mi aldık?
yirmi iki doksan.
Ha.
Migros'ta yirmi iki doksan fiyatları. B C markasının üç litrelik sıvı deterjanı da on beş doksan. Geçen gün tam hatırlayamadık ama ya on altı doksan ya da on yedi doksan almıştık biz Çağdaş Market'ten. Domestosların olduğu sıraya geldik. Şu anda beş lira altmış beş kuruş yedi yüz elli mililitrelik olanı.
yedi.
Bizim hatırladığımız kadarıyla A yüz bir'de yedi küsür liraya satılıyor. En uygun A yüz bir bir marketler olduğu için onların fiyatlarıyla da birazcık karşılaştırma yapıyoruz.
Sinan, çoğum.
Burada bin sekiz yüz elli mililitrelik olanlar var. Onların fiyatı on doksan. üç bin iki yüz kırk mililitre olan ise on altı buçuk T L fiyatı.
Sen ya atma ama niye? Düştü ya.
Bingo'nun nefes aldıran hijyen çamaşır suyu on iki doksan.
Hayır.
A B C'nin de böyle çamaşır sularından gördüm son zamanlarda. iki litrelik altı buçuk T L. Farklı kokuları, çeşitleri var bunların da. Ace'nin yoğun çamaşır suyu yağ çözücü özellikli dört doksan beş. Bunlar da yedi yüz elli mililitre. Viking'in çamaşır suyu altı kırk beş. Normal iki litrelik çamaşır suları sekiz doksan. Ciflerin olduğu kısımdayız. yedi yüz elli mililitrelik cif kremler dokuz doksan. Sanırım bunların fiyatları biraz pahalı burada. Büyük olanlar var. Onların fiyatları on beş doksan, bir buçuk litrelik. Bulaşık makinesi tabletlerinden yetmişli Fairy elli altı kırk beş. Ben bunlardan kullanıyorum. yüz yirmilisini ben doksan liraya almıştım. Şu anda seksen dörtlü olanın fiyatı altmış yedi buçuk. Platinum serisinden olanlar yetmiş ikili altmış dokuz doksan. Bir de buradaki finishlere bakalım. yetmiş ikili olan elli dokuz doksan. Bir gün önce Mayo'nun, e, iki yüzlü böyle peçetesinden yedi buçuk liraya almıştım Çağdaş Market'ten.
O nasıl bu?
altı yirmi beş. Solo markasının iki yüzlü olanı yedi doksan.
Sinan bunu al.
Familia markasının da iki yüzlü olanı altı doksan. Bir de Mavi Beyaz diye bir marka var. Onunki de beş doksan beş. Daha küçük boyutta olanlar Teno peçeteler. Bunlar iki yüzlü iki altmış beş. Bunun da fiyatı bence uygun. Berrak. Bunlar iki doksan beş. Klasik bildiğimiz peçeteler. Bunlar iki doksan beş.
Biz marketten çıkıyoruz. Çıkmadan sizlere de son düşüncemi söyleyeyim. Evet, en uygun fiyatlı market olmayabilir ama çoğu ürünlerde gerçekten açık ara fiyat farkı var diyebilirim. Özellikle kendi aldığımız ürünlerin fiyat karşılaştırmasını yaptık. Bayağı bir zarar ettiğimizi gördük. Biz de bundan sonra buraya toptan alışverişlerimizde gelmeyi düşünüyoruz.
Eve geldik. Şimdi sizlerle neler aldık onları paylaşayım istiyorum. Dediğim gibi yani aşırı fazla uygun fiyatlı diyemem ama neredeyse çoğu ürünlerde yüzde on beş indirimli fiyatta alabiliyorsunuz. Hani bunlar bir lira olur, iki lira olur ama toplu bir alışveriş yaptığınız zaman gerçekten çok fark ediyor. Keşke yani toplu alışveriş yapmadan önce oraya gitseymişiz. Birkaç kere böyle geçtik. Hep eşime dedim ki bir buraya uğrayalım falan. Hiç böyle fırsatımız olmadı. Bugün uğradık. Zeytin aldım. Yeşil zeytin. Bayağı güzel. Yani tadına baktık. Sinan'ın da hoşuna gitti. Normalde Sinan zeytin sevmiyor. Ama bu zeytini bayağı bir sevdi. otuzlu yumurta aldık. Fiyatını bilmiyorum ama aşağıya yazarım hepsini. Barilla'nın makarnalarından aldık. Biraz daha uygun fiyatlıydı. Normalde Migros'tan alıyoruz Barilla'nın makarnalarını. Burası daha uygun fiyatlıydı. Bir tane spagetti aldık. Bitmişti. O yüzden aldık. Eskiden dolabın bir gözünü ben ayırmıştım. Oraya yedek aldığımız ürünleri koyuyordum ama artık maalesef dolaplar küçük olduğu için çok fazla alamıyoruz. Tek tek alıyoruz. Nescafe'nin bu kahveleri de beş liraydı. Bu da böyle dışarı çıkarken yanımıza almak için iyi oluyor. Kola şekersiz. Bundan da iki tane aldık. Halley. Bu beş buçuk liraydı sanırım. Tadımın bademinden aldık. Aslında açıkta satılıyordu ama pek güvenemedik. Özellikle bu pandemi döneminde mantıklı gelmedi. Yani yıkama gibi bir özelliğimiz olmadığı için çerezleri, o yüzden kapalı pakette olanlardan aldık. Sonra Lipton'un böyle çayından aldık. Bunu da eşim istedi. Bergamot kokuluymuş. Çok şükür Sinan'ın süt alerjisi geçti bu arada. Ben size onu hiç söylemedim. Geçen gün laktozsuz bir süt denedik ama sade olduğu için Sinan onu içmedi. Evde de böyle kendim karıştırıp yapabilirim normal süte. Ama e, bugünlük böyle bir şey altılı sütlerden aldık Sütaş'ın. Bunlar da beş buçuk liraydı sanırım. Orada fiyatını göstermiştim sizlere. Bir tane çubuk kraker. Bir de bu Ünal Çiftliği'nin isli çerkez peyniri dört yüz elli gramlık. Bunlar otuz bir otuz iki liraydı sanırım fiyatı. Bunu ben çok seviyorum. Sinan da bunu seviyor. Diğer peynirleri yemiyor. Ne kadar mantıklı bilmiyorum ama protein alması açısından, K iki vitamini alması açısından peynir, süt, tereyağı bunları tüketmesi gerekiyor. Sinan'ın sevebileceği şeyleri de yedirmeye çalışıyoruz. Bir de bundan aldık. Bazılarınız söylüyorsunuz hani evde yapın falan diye ama inanın yani evde yapmak için bir dakika boş zamanım olmuyor yani. Çünkü Sinan e, şu anda tam koştur koştur zamanında.
Elimden geldiği kadar ben de yapmaya çalışacağım. Özellikle salçadır, domates sosudur, biber salçasıdır. Bunları istiyorum bu sene yapayım diye. Yani nasıl yapabilirim hiçbir fikrim yok ama yapmaya çalışacağım. Az da olsa en azından Sinan için onları yapmak istiyorum. Familya'nın e, tuvalet kağıdından aldık. Bunların fiyatlarını da sizlere göstermiştim. Şu anda fişi cebimde miydi? Bir bakayım hemen. Evet, cebime koymuşum. Toplam yüz yetmiş yedi lira tutmuş. Tadımın bademi yirmi beş lira yetmiş beş kuruş. Tuvalet kağıdı yirmi sekiz doksan. Süt beş yetmiş beş. Yumurta on üç doksan. Normalde otuzlu yumurta on beş lira diye biliyorum fiyatı. Yanlış da biliyor olabilirim. Ee, su almışız. Harley beş kırk beş. Kola üç lira. Maden suyu aa, orada kaldı. Size e, getirmedim. Neyse <laughs> şuradan söyleyeyim. yirmili maden suları A yüz birde on dört liraya geliyor ama burada yirmi dörtlü maden suyunu on beş lira otuz altı kuruşa aldık. Sonra bakalım. Nescafe'nin e, kahveleri dört doksandı. Lipton çay beş doksan. Barilla makarna spagetti üç doksan. E, Çerkez peyniri otuz bir lira yetmiş kuruş. Sonra poşet fiyatı bu kadar yani. Toplam işte yüz yetmiş yedi lira tuttu. Eğer ki Ankara'daysanız mutlaka bir uğrayın derim oraya. Toplu bir alışveriş yapacaksınız. Çok mantıklı olacaktır sizler için de. Sebze fiyatlarını da göstermeye çalıştım. Özellikle böyle temel ihtiyaçları göstermeye çalıştım sizlere. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.